Balatçık Dağ Mahallesi üvey evlat olarak kenara bırakıldı.
Ben 18 yıldır Balatçık'tan uzakta yaşayan bir insanım. 18 yıldır Balatçık'ın hiç ilerlemediğini gördüğüm için üzülüyorum.
Bizim evimiz de bu şekilde yola girdiği söylendi ve tapumuzu alamadık.
Öncelikle biz bir kısıtlama talebini ileteceğiz. Zaten bu talebin %50, %60'ı zaten bitti. Bunu güncelleyip hemen sunacağız. Yani bir dakika bile vakit kaybımızın olmaması gereken bir süreç.
Biz bir irade ortaya koyuyoruz. Buranın dönüşümü, yerinde dönüşüm, depreme dayanıklı, nitelikli bir dönüşüm ve kesinlikle ama kesinlikle burada sizin hakkınız bize geçmesin. Bizim varsa belediye olarak hakkımız sizde kalsın. Niyetimiz şu, hepinizin mutlu olacağı, hepinizin içine sineceği bir inşaat yapmak istiyoruz orada. Bunu da müteahhite peşkeş çekmek istemiyoruz. Ben burayı bir rahat etmek istiyorum.
Tapusu olmayanlar yeşil alan olup da hani o zaman mağduriyetiniz nasıl giderilir?
Müktesep hakkınız var. Elektrik ödemiş, su ödemiş, adam orada fiziki olarak 30 yıldır, 40 yıldır yaşıyor. Ben onu orada nasıl görmezden gelebilirim? Bu bir kere bir Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı yakışmaz. Ben o insanın hakkını, hukukunu, mezarını olan insan. Biz 6 Şubat 2023 yılında büyük bir afet yaşadık. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihinde olmayan bir felaketle karşı karşıya geldik. Bir gece yarısında 50 bin vatandaşımız resmi olarak kaybetti. 2 milyonla 3 milyon insan şehirlerini değiştirdi. Sebep deprem. Aslında bakmanız gereken, bilinçlenmemiz gereken şey şu. Deprem gerçeğini yaşadınız. Siz deprem için ne yapacaksınız? Ben sizin 40 yıllık, 30 yıllık mağduriyetinizi gidermek istiyorum. Beşeri ilişkileriniz devam etsin istiyorum. Komşuluk ilişkileriniz. Aynı apartmandan içeri girdiğinizde ya bu kimdir, bu il midir, bu cin midir diye soru işaretlerine kapılmayın. Beşeri ilişkileriniz devam etsin. Hakkınızı fazlasıyla alın. Bu kadar.
Şimdi yani siz böyle bir belediye başkanlığı olduğu için herkes gurur duysun. Bu zamana kadar hiç kimse böyle bir şey dile getirmedi. İnşallah daha uzun seneler size seçim kazanmayı nasip etsin. Sizden sonra başkaları devam ettirir mi yoksa herkes mağdur kalır? <laughs> Şimdi herkesin aklında
Abla senin kalbin ne kadar güzel ya. Vallahi sen teşekkür hak ediyorsun. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Ben de.